Bakın bu ayeti tabii de çok okuduk. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girdikten sonra ya daha kimse kalmayacak. Her taraf eşit dağılacak. Eşit derken kimse kimsede kalmayacak. Yani en son günahını çeken Müslüman da çıktıktan sonra. Allah Celle Celaluhu aradaki perdeyi kaldıracak. Müddessir suresi. Ya soracak Müslümanlar. Ya ne halt ettin ya? Ne yaptın? Nasıl becerdin buraya girmeyi? Diyecek. Türkçesi bu. İlk cevap biz namaz kılanlardan değildik ya. Ya çok ağır bir söz ya. Gerçekten. Namaz kılmayan adam. Aman ya Rabbi. Estaizu billah bismillah. Fela saddaka ve la salla ya. Ebu Cehil'in dua et. Peygamberi doğrulamadı, namazda kılmadı. Namaz kılmadı diyor Ebu Cehil'e. Allah Celle Celaluhu Ebu Cehil'e namaz kılmadı diyor. Müslümansın ve sen de namaz kılmıyorsun. Vay senin haline. Sen ha sen ha Ebu Cehil. Evet. Ha sen ha Ebu Cehil. Şimdi arkadaşlar gelelim hadisi şeriflere. Bakın bakalım yürekler, vicdanlar bu hadis-i şerifleri kaldıracak mı? Etrafınızda yok ya işte kıyamıyorum da, hanıma kaldıramıyorum da, babama kaldıramıyorum da, anama kıyamıyorum da. Bakın bakayım bu saatten sonra ananıza, babanıza, karınıza, evladınıza kıyabilecek misiniz? Kaldırabilecek misiniz? Zaten bu sohbetten sonra ben yok işte söyleyemedim, utandım diyen de imanını şöyle bir yoklasın. Evet. İmanını yoklasın diyorum, başka bir şey demiyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki kıyamet günü kulun hesaba çekileceği ilk şey namazdır. O düzgün olursa muhakkak felah bulmuştur ve kurtulmuştur. Bak arkadaşlar burada bir ince bir şey var. Düzgün olursa kurtulmuştur. Bak düzgün olursa ha. Namaz kılıyorsun ama yamuk yumuk. Geçerli değil. Evet. Namazı bozuk olan ise kesinlikle hüsrana uğramıştır. Kaynak Nesai, Tirmizi, Ahmed İbni Hanbel. Allah Allah. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Arkadaşlar etrafınızda içki içen varsa bunu ona iletin. İletin bakayım o içki içenlerin ahvalleri neymiş. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Sarhoş olduğu için. İçkiliyken namaza durabiliyor muyuz? Duramıyoruz. Duramıyoruz derken biz elhamdülillah durmuyoruz. Yani Müslümanlar için konuşuyoruz. Bir adam sarhoşken namaza durur mu? Duramaz. Yasaktır, haramdır. Sarhoş olduğu için ya çok içtim namaz kılamam. Normalde namaz kılıp da içki içen var mı? Var. Ama içki içtiği için namaz kılmayan adam bak bakalım senin ahvalin neymiş. Bir kere namazı terk ederse içkili olduğu için sanki bütün dünya ve üzerindekiler kendisine aitken elinden alınmış gibi felakete maruz kalmış biri gibidir. Her kim sarhoşluk nedeniyle dört namazı terk ederse Allah Celle Celaluhu kendi üzerine bir hak kılarak, kendi üzerine hak kılıyor. Ben ona bunu yapacağım diyor. Tayinetül habaldan içireceğim diyor. Sahabeler dedi ki ya Resulallah tayinetül habal nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada o cehennem içeceğidir. Zift gibidir, siyahtır. Zeytin tortusu gibi katrandır ve cehennem ateşi gibi sıcaktır. Allah Celle Celaluhu ahd ediyor. Sarhoşa onu içireceğim diyor.
Allah ya Rabbi. Nerede geçiyor? Ahmed İbni Hanbel, El Müsned, Hakimel Müstedrek. Arkadaş bunlar da sohbetin başı. Namaz kılmayan adamlar. Bu sohbetin daha başlangıcı. Ebu Umame radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Eğer 10 tane 10 aylık yüklü deve ağırlığınca bir kaya. Bir deve ortalama yüklü bir ton falan gelir herhalde. 10 tonluk, yani takribi konuşuyorum, 10 tonluk bir kaya cehennemin kenarından atılacak olsa 70 sene dibini bulamaz. Daha sonra gayyan ve ethama varır. Ebu Umame ben sordum diyor, gay ve etham nedir deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki cehennemin en aşağısındaki yerinde bulunan iki ırmaktır ki ateşte yananların irinleri oraya akmaktadır. İşte Allah Celle Celaluhu Meryem suresinde buyurduğu gibi oraya namazı zayi edenler gayyaya kavuşacaktır ayeti kerimesini okuyor ve Furkan suresinde buyurduğu gibi her kim şirk koşarsa, cana kıyarsa, zina ederse ethama kavuşacaktır diye bahsettiği yerlerdir. Namazı zayi edenler, namazı geç kılanlar, kazaya bırakanlar, yalap şalap kılanlar hepsi bunun içinde. Arkadaşlar bilmiyorum ne yapacağız ya. Bu sohbeti keşke böyle Bağcılar meydanda yapsaydık diyorum. Keşke yani. Evet pişman oldum şimdi. Burada yapma pişman oldum yani. Evet arkadaşlar. Niye? Bağcılar nüfusu 1 milyon. Camiler bomboş. Yatacak hiçbir yerimiz, ciddiyim kalmamış. Çok ciddiyim yani. Hiçbir yerimiz kalmamış yatacak. Niye? Ben namaz kılıyorum. Sen namaz kılıyorsun da kardeşim yanındaki yanıyor. Yanındaki ateşe gidiyor. Estaizu billah bismillah. Kuntum hayre ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. İyiliği emredeceksin, kötülükten ne edeceksin? Kardeşim namaz kıl diyeceksin. Devam ediyor. Kavuşacaktır o esama. Ne diyor? Kaynak nedir? İbn Cerir et-Teberi, Camül Beyan, Taberani, Beyhaki, Ebu Said radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah Allah. Hadise bak ya Rabbi ya Resulallah. Nereye gidelim ya? Her kim namazını kasten terk ederse, kılmıyorum. Kasıt budur. Kılmıyorum. Ezan okundu. Kılmıyorum. Hemen bak bakayım ne oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki onun ismi cehennemin kapısına oraya gireceklerden biri olarak yazılacak. Cehennemin kapısında adı yazacak namaz kılmayan adam. Cehenneme inanıyorsan, cehennem var diyorsan hadise haktır. Kaynak nedir? İbn Adi, Abdülkadir Geylani Gunye, Ali el-Mütteki, Kenzül Mal. Semur İbni Cünneb radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, arkadaşlar bu hadis çok ama çok dehşetli, iyi dinleyin burayı. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam her sabah namazından sonra mescitte sahabelere sorardı. Bugün rüya gören var mı? Anlatın, tabir edin derdi. Yani en iyi tabir eden kimdir? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. İyi dinleyin burayı. Rüya görenler. Rüya görenler iyi dinlesin. Bakın rüyalarla alakalı biraz konuşalım. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ashabına sordu. Bugün rüya gören oldu diye sordu. Onlardan bir şey gelmeyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu'nun söylemesiyle, talimatıyla kendi gördüğü rüyaları anlatıyordu sahabelere. Bakın iyi dinleyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu.
Dün gece bana iki kişi geldi. Onlar beni kaldırdılar ve kendileri bana yürü gidiyoruz dediler. Ben de onlarla birlikte yola koyuldum derken biz yatan bir adamın yanına geldik. Bir de baktım ki onun başına biri dikilmiş, elinde bir kaya var. Bir de ne göreyim, o kayayı adamın kafasına atıyor. O kayayla o adamın kafası paramparça oluyor. Derken taş yuvarlanıyor. O taşı tekrar alıyor ama o kafası ezilenin başı evvelce olduğu gibi sapasağlam tekrar yerine geliyor. Ve ona geri dönmüyor. Ne demek yani? Kafa aynı şekilde geri geliyor. O taş da o başındaki adama geri geliyor. Yani ölmüyor orada. Sonra başı eskisi gibi düzelince onun yanına döndükten sonra ilk yaptığının daha fazla bir misliyle onun kafasını eziyor. Allah Allah, ben bu da ne? Sübhanallah dedim. Onlar bana yürü yürü dediler. Ben onlara gerçekten geceden beri ilginç şeyler gördüm. Peki ya bu gördüklerim neydi deyince onlar bana muhakkak şimdi biz sana anlatacağız. İlk gece yanına vardığın başı taşla ezilen adam vardı ya, işte o Kur'an'ı okuyup ezberleyerek alan, sonra da onu bırakan ve farz namazdan uyuyakalan kişiydi dediler melekler. Yani Kur'an'ı unutan hafızlar ve namazlarını kılmayanlar. Bunlar mahşer, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyku halinde gösterilenler de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uykusunda yüzlerce vahiy geldi. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyuyup uyandıktan sonra kalkıp namaz kılıyor. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyuyunca abdesti bozulmuyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbi uyanıktır. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerindendir. Arkadaşlar namaz kılmayanlar. Şimdi bu rüyalarla alakalı. Şimdi buna yakın kardeşler çok rüyayla alakalı mesaj atıyor. Ya şimdi rüyamda şöyle gördüm. Arkadaş rüya gördüğünüz zaman, kötü bir rüya gördüğünüz zaman kalkacaksınız sol tarafınıza. Üç kere böyle hani tükür gibi püf yapacaksınız. Üç kere Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyeceksiniz. Kötü rüya anlatılmaz. Anlatmayın. Çok kötü rüya gördüm bilme, anlatılmaz. Anlatılmaz. Ha, iyi rüya gördün mesela. Birkaç tane anlam var. Ya da iyi rüya değil, normal bir rüya gördün. Mesela 3-4 tane anlam var rüyanın. Baktın tabirine. Genelde İmam-ı Nablusi'ye bakıyorum ben genelde rüya tabirlerinde. Baktın 3 tane anlam var. En hayırlısına yor. Evet. Rüya çünkü haktır. Kur'an'da ayet vardır. Rüya inkar eden kafir olur. Hazreti Yusuf'un biliyorsunuz kıssasını. En hayırlısını yoracaksın. Mesela diyorum işte rüyada falanca görmek işte yolculuk. Misal işte ev, araba. Misal diyorum. En hayırlısı neyse ev. Araba işte en hayırlısı evse bu olsun. Misal diyorum yani. Farklı tabirler olabilir. En hayırlısını yoracaksın. Rüyanda böyle şeyler gördüğün zaman. Her rüyasında böyle şeyler gören de acilen kendine çeki düzen versin. Evet, böyle rüya görüyorsun arkadaşım. Ayağını denk al. Rabbim Celle Celaluhu belki senin rüya yolunda uyarı olabilir. Kendini evliyada zannetme böyle rüya görünüyor. Şimdi bak bugün bir mesaj geldi. Rabbim bak yine aklıma getirir. Elhamdülillah. Bir kardeş mesaj atmış. Rüyamda tövbe estağfurullah. Ben rüyamda diyor Allah'la konuşuyorum. Tövbe estağfurullah. Böyle rüya olur mu? Olmaz. Bu şeytani rüya. Böyle bir rüya olmaz arkadaşlar. Kimse rüyasında Allah Celle Celaluhu konuşamaz. Yani bu yani çok böyle şey olursan belki yani böyle hani İmam-ı Azam gibi olursan belki. Ama yani çünkü bayağı bir detay da vermiş. Bizim arkadaşlar atmışlar. Böyle bir rüya arkadaşlar şeytani olur. Çok da şey yapılmaz. Nerede geçiyor? Buhari. Hafız Münziri Et-Tergib.